Herkese günaydın. Ankara ikinci altı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında yedi numaralı Sharp Plus'ın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Banko öneriyorum. Tuttuğunuz at varsa yanına eklersiniz. Altının ikinci ayağında şayet pist değişikliği falan olmazsa üç numaralı Minik Anne'nin yarışı kazanacağını düşünüyorum. bir numaralı Didi Rumaja geçen yarış çok başlarda önermiştim. İyi bir yarış bekliyorum. dört numaralı Özdünay pist değişikliği olursa mutlaka yazın. beş numaralı İdil Yıldız, altı numaralı Saadin Fırtınası, sekiz numaralı Bak Hayatım ve on bir numaralı Sivaslı Gelin geniş kupon yapıyorsanız değerlendirin. Altının üçüncü ayağında bir numaralı Expectancy ve iki numaralı Black Leon başlı olsun. dört numaralı Vector, beş numaralı Berisha, yedi numaralı Tur Demirkır daha sonraki ihtimaller olacak. Zor bir yarış bu. Altının dördüncü ayağında üç numaralı Severus Snape'in yarışı kazanacağını düşünüyorum. Şayet at yazmak isterseniz altı numaralı Squeak and the Bass ve dört numaralı Mozart ekleyebilirsiniz. Altının beşinci ayağında dört numaralı Lejyoner ve bir numaralı Bahar Bayır arasında geçmesini bekliyorum. Formda iki numaralı Taşucu da daha sonraki ihtimal olacak. Altının son ayağında galopları çok güzel olan dört numaralı Lights Out'un yarışı kazanacağını düşünüyorum. yedi numaralı Baba Hamdi ile iki numaralı Big Moon hata kollayacak isimler. Hepinize bol şanslar.